Diyor ki ümmetimin her ümmette mecusiler var diyor. Likülli ümmetin mecus. Bu Ebu Davud hadisidir.
Neyi kastediyor doğrudan?
İşte mecusilikten kastı bunu herkes anlamıyor. Mecusi ateşe tapan. E biz, bizde ateşe tapan yok.
Ateşperest, evet.
Şömineye dönüp de yanarken namaza mı durdu yani adam?
Hı hı, yani, evet.
Her ümmette mecusilik şudur. Mecusilik de iki yaratıcıya inanır. Hayrı yaratan, şerri yaratan.
Evet.
Şimdi o ikilik var ya, şirk.
Hı hı.
Mecusilikteki şirk buraya giriyor. Her ümmette bu ikiliği çıkaran bir fırka çıkmıştır diyor.
Hı hı.
Ve mecusi ümmeti, benim ümmetimin mecusileri kimlerdir? El kaderiye.
Hı hı. Hı.
Kadercilerdir. Ne demek kaderciler? Alın yazısı var diyenler değil. Orayı da ihtilafa sokacak şimdi. İyi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellezine yekulune la kader demiş.
Hı.
O cümleyi açmasaydı orada da işte kadercisiniz size diyor.
Yine ihtilaf. Evet. He.
Halbuki peşine şerh ediyor. Kader yok diyenler.
Ha, kaderiye İslam tarihinde kaderi inkar edenler değil mi?
Mutezile'nin bir adı kaderiyedir.
Kaderiye. Hı hı.
Yani ne diyorsunuz ona? Müteradif lafız.
Evet. Hı hı.
Kaderiye, kader yok, alın yazısı yok. Yani bu şu demek, Allah önceden benim ne yapacağımı bilmiyor. Bu Allah'ın ilmini inkardan, ondan sonra e, takdiri inkardan birçok ayet-i kerime var.
Hı hı.
İnnâ kulle şey haleknâ bi kader. Her şeyi kaderle yarattık. Orada da diyor ki her şeyi ölçüyle yarattık. Allah'ın hesabı var, ölçüsü var diyor.
Hı hı.
O kader ölçü demek. Peki ketebe yazdıya ne diyeceğim?
Evet. O açıkça söylüyor.
Açıkça yazdı bizim için.
Türkçedekine de uygun yani.
Ya ha ha alın yazısı.
Değil mi?
Yazı ketebe yazdı diyor.
Evet.
Ondan sonra ne diyor? مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ اِلَّا فِي كِتَابٍ مِنْ قَبْلِ اَنْ نَبْرَأَ. Toprağa bir bela vurduysa, sel, işte ne seller oldu şimdi, yerler, seller, donlar, afetler, felaketler.
Hı hı.
Bedeninize vurdu kanserler, ülserler, şekerler, veremler.
Hı hı hı.
Canınıza, malınıza, toprağınıza ne vurdu? Mutlaka bunlar bir kitapta yazılıydı.
Hı hı.
Min kable en nevra. Biz o toprağı da yaratmadan, canınızı da malınızı da yaratmadan yazmıştık diyor.
Evet.
Yani şimdi bu kadar açık ayetler varken adam alın yazısı yok, yazı yok, ilim yok. Şimdi peşine ne buyuruyor?
Hı hı.
Bu benim ümmetimin mecusileri. Çünkü neden biliyor musun? Bu mutezilerin şuraya duracak. Kul fiilinin halikıdır prensibine gidiyor.
Ya insan kendi kendi kaderini kendi yaratır.
Kul kendi işini kendi yaratır. Kendi işini kendi yaratır noktasına gitti mi ne oldu? Mecusi gibi hayrı yaratan başka, şerri yaratan başka.
Evet. Hı hı.
Şimdi ne oldu? Adam diyor ki ben Allah'a şerri yakıştıramıyorum. Onun için şerri Allah yaratmıyor. Allah'a şerri yakıştıramıyorsun ama Allah'a ortağı yakıştırıyorsun. Ne oldu? Bir de yaratan sen çıktın. Bu kadar da yaratan çıkarttın ortaya.
Evet.
Biz yaratma lafını bile kullanmıyoruz.
Tabii. Hı hı.
İnsanlar hakkında bu olay yarattı.
Evet.
Bu laflardan bile kaçınıyoruz. Ne demek yarattı?
Evet. Yani onu sadece Allah'a özgürlüyoruz değil mi?
Allah'a özgü icat.
Evet.
İcat lafı Var etmek demektir.
Hı hı.
İcat vücuda getirmek, vücut varlık demek.
Yoktan var etmek değil mi? Vücut.
Hı hı. İcat vücuda getirmek, halk, hı hı. yaratmak, bu tabirleri de kullanmıyoruz. Tabii ki e, o manada kullanmıyorsan şirk olmuyor tabii ama hı hı.
Hı hı.
kaçınıyoruz.
Evet.
E, benzemekten sakınıyoruz hı hı. bunlara. O zaman ne olur? Kul fiilin halikidir. Kendi işini kendi yaratır. Kendi işini kendi yarattığı zaman ne oldu? Allah ortak oldu. Oldu mecusilik.
Evet.
Hayrı yaratan başka, şerri yaratan başka. Niçin bizim ehli sünnetin amentüsünde ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Hayır şer minallah, yaratılmak bakımından Allah'tan.
Bunu
Yani bu seli Allah yarattı. E niye zarar verdi, benim ineğimi öldürdü? İmtihan etti seni.
Hı hı.
Sabredecek misin?
Etmeyecek.
Etmeyecek misin? Allah benim ineğimi öldürdü de neyine yaradı şimdi? Hı hı. Konuşursan böyle gavur olursun. Ve lenebluvennekum bir şey, yemin ederim sizi imtihan edeceğim diyor. Bir şeyle minel havf, korku musallat edeceğim.
Hı.
Korkuyu sen sevmezsin.
Evet.
Ama on beş Temmuz'u musallat etti.
Evet.
Bayağı korktuk.
Evet. Bu da bir imtihan değil mi?
Vel cu' ne diyorsun?
Evet.
En büyük bela geldi memleket başına.
Evet. Evet.
Ödümüz koptu.
Evet.
Vel cu' açlık.
Hı hı.
Musallat, kıtlık.
Evet.
Ve naksım minel malını eksiltirim diyor.
Hı hı.
Ne oldu ya Rabbi, ben canım çıktı. Bu kadar emek, bu kadar masarif, tarlamı, tohumumu bilmem nemi tam ürün alacağım. Bir don vurdurdum, beni mahvettin. Ey Allah beni mi buldun? Dediğin anda kafir oldun.
Tehlik tehlikeli sözler değil mi hocam?
Ne tehlikeli, gavur ediyor. Direkt gavur oluyorsun yani.
Evet. Direkt.
Direkt gavur oluyorsun. Stalin gibi kafir olur derdi Göktaş.